İkinci soruya geçelim. Hocam, ben Ahmet, yirmi üç yaşındayım. Bir reklam firmasında yöneticilik yapıyorum. Eski kız arkadaşım yirmi bir yaşında sağlık personeli. dört aylık bir ilişkimiz vardı ve ilk bir iki ayı deli gibi ilgi yağmuruna tutuyordu. Kız seni ilgi yağmuruna tutuyor. İlgi ve başka bir yağmur dolu yağıyor üstüne. Çarpıyor yüzüne dolu. Dikkat et, boğulma. İlgi vermediğim için sitem ediyor ve babasının onu hiç sevmediğini, kısıtladığını, babasından ilgi göremediğinden bahsediyordu. Biraz daddy issue var yani burada. Bizim en büyük sıkıntımız kızın sürekli bana şüphe uyandıracak şeylerle karşımda olmasıydı. Yani genelde şüphe varsa şüphe yoktur. Ahmet. Sağlıkçıların tanışma sayfasında fotoğrafla, fotoğrafını adminlere yayınlatması ve oradan biriyle tanışıp üç ay sevgili olması ilginç. Demek ki sağlıkçı Tinder'ı var. Tender. Tenderitis olmuş, evet. Çocuk Ankara'da oturuyor. Güzel. Ailevi sıkıntılarını eski öğretmenlerine anlatması ve sahilde buluşuyor iki kez. Tabii bunların hiçbirini istemem. Ankara'da deniz mi var ya? Sahil mi var Ankara'da? Gölbaşı sahilinde mi buluştular? Hocasıyla görüşmeyi kesti. Instagram'dan erkekleri çıkardı. Ancak benimleyken iş için başvurduğu firma yetkilisi eski sevgilimin Instagram'ını istiyor. Vermediğini söylüyor. Ancak çocuğun fotoğraflarını kız arkadaşına gönderiyor. Arkadaşı da çocuğu değerlendiriyor. Yani şöyle bir... Şimdi devam edelim. Ben, bu kadar detaya e, gerek var mı? E, evet ama bir sonucu var yani, onu söyleyeceğim. Sürekli bir şeylerin karşıma çıkması ve rahatsız etmesi onda bir hata aramama sebep oluyordu. Bundan dolayı belki yirmi defa büyük küçük tartışmamız oldu. Çok fazla yani, bu tartışma sayısı çok biraz fazla. İki hafta sonra bedelli olarak askere gideceğimi bilmesine rağmen ben askerdeyken tatil yapmak istedi. Bu durumdan rahatsız oldum ve ayrıldım. Ankara'da halasının yanında kalacak üç gün. Yersen yazmış. Doğru, yersen. Hep beraber yiyelim kü- künefe. Hocam sizin düşünceleriniz neler? Bak şimdi şöyle. Ee, bir kere doğru gitmeyen bir şey var. Devamlı bir gariplik var yani olayda. O onu demiş, o onu eklemiş, bu bunu çıkarmış, bilmem ne filan. Sonuç olarak bu bir problem. Problemin ne olduğu önemli bile değil aslında. A tipi problem olur, B tipi problem olur. Ama sana gelecek olan bu bana problem yaratıyor. Tamam mı? Bu bir. Sen hayatında problem istemiyorsun. Yani öyle bir modele geçmen lazım ki senin hayatında problem olmaması lazım. Şimdi sen askere gideceksin. Belki sınırda nöbet tutacaksın. Kafa bununla bozuk olursa eğer, buna dağılmış olursa kafa, hiçbir şey yapamazsın.
Bu şekilde askere gidecek arkadaşlara sesleniyorum. Ha, size sadık olan bir nişanlınız vardır, sevgiliniz vardır. Ondan sonra hayatınızı destekleyen bir kadın vardır. Askere gidiyorsunuzdur. Yolunuzu gözler, size bir şey gönderir, size destek olur, arkanızdaki e, işleri toplar, halleder. Der ki benim erkeğim askere gidiyor, ona destek olmam lazım. Eskiden sistem böyleymiş. Ama artık değil. Ve ne yazık ki bu durum, bakın her zaman söylüyorum, bir ulusal güvenlik problemidir arkadaşlar. Kadınların bu tarz davranışları ulusal güvenlik problemidir. Bizim evlatlarımız sınırda beklerken geride bıraktıkları, eskiden yavuklu diyorlardı bunlar. İşte nişanlısı, şusu busu beklerdi sadık bir şekilde. Ama bu tarz kafa karışıklığı sınırda nöbet tutan askerimize, jandarmamıza, polisimize bir şekilde görev olaraktan o sınırı korumak zorunda olan evlatlarımıza ulan bu kız ne yapıyor diye düşünürsen sen vatana olan görevini yapamazsın. Bakın sonuç olarak ulusal güvenlik problemi ortaya çıkıyor. Erkekler askere gidiyorlar. Tabii ki gidecek, vatanı koruyacak, şudur budur. Doğru. Yapmak zorunda erkekler askerlik. Ama kadınlar da askere gitmiyorlar. En azından askere giden erkeklerimize destek olmak zorundalar. Onu bırak, köstek oluyorlar bu şekilde. Hepsi değil. Vatansever kadınlar var. Erkeğine sahip çıkan kadınlar var. Ailesine sahip çıkan. Tabii ki. Ama ne yazık ki devir bu şekilde değişti. Tamam mı? Bu yüzden bir ulusal güvenlik problemi haline gelir bu tarz şeyler. Kadınların bu davranışları ulusal güvenlik problemi haline gelir. Aynı şey Ukrayna'da yaşandı. Bak Richard Cooper bir program yaptı Ukraynalı bir adamla. Ukraynalı erkekler savaş çıktıktan sonra eşlerini Polonya, Almanya, İspanya, şuraya buraya, İtalya filan güvenlik açısından götürüyorlar. Tekrar ülkeyi korumak için geri geliyorlar. Tamam mı? Ülkeyi korumak için geri geliyorlar. Oradaki kadınların bir kısmı adamları bırakıp başka adamla adam sistemine geçiyorlar. Şimdi adam günün sonunda demez ki abiciğim ben niye o zaman bu ülkeyi koruyorum? Ne için koruyorum demez mi? Gene korur erkek. O ayrı. Ama kadınların böyle yapması, söylüyorum bakın, bir ulusal güvenlik problemidir. Bu davranış paterni, erkeğin aklını karıştıran davranış paterni günün sonunda ayrılırsın, yok nafaka, yok boşanma, buna önemli değil. Ama ulusal güvenlik problemi olaraktan vatana sıkıntı çıkartır. Bu çok tehlikeli bir şey aslında baktığınız zaman, felsefi olarak da baktığınız zaman. Şimdi sen ne yapacaksın onu konuşalım. Net söylüyorum, bu kızdan bir bok olmaz. Tamam mı? Sen yoluna devam edeceksin. Ve sen gittin askere diyelim. altı ay, on iki ay, on sekiz ay ne kadar gittin işte bilmiyorum. Gideceksin yani. Kafan full karışık.
Arada mesajlar, belki gece işte arıyorsun, açılmıyor telefon. Açılınca arkadan sesler geliyor. Kız tatilde, lakla böyle gezerken tozarken sen elinde silah sınırı bekliyorsun. Bu olacak iş değil ha. Senin bu hatunu bırakman lazım, tamam mı? Ve ben sana söyleyeyim, sen orada on iki ay gittiğin zaman bu kadar ilgi alaka manyağı olan bir hatun seni beklemez. Hele yirmi bir yaşında hiç beklemez. Şunu da söyleyeyim, senin umurunda olmaması lazım. Sana bu şekilde arıza çıkaran bir hatunun sen askere git veya gitme, o problem değil. Zaten hayatında olmaması lazım. Yok onu eklemiş, yok bunu eklemiş. Bunlardan küçük şeyler çıkarmayın. Yani öyle bir durumda olmanız lazım ki bakın, birlikte olduğunuz kadının e, Instagram'ını izlemenize bile gerek yok. Kim etkilendi, kim değil. Hayır, ona bile gerek yok. Hayatınızda birlikte olan kadın zaten şunu demeli. Benim Instagram'a ihtiyacım yok. Çünkü Instagram'dan insanlar bana yazabilir. Sevgilim yanlış anlayabilir. Ben bu ilişkiyi ve bu adamı riske atmamak için bunu kapatırım. Kendim kapatırım. Zaten demesi lazım. Onu geç. Zaten Instagram açık. seksen beş bin tane adam her gün nasılsın yavrum falan diye mesaj atıyor. Senin o kadınla zaten öyle bir kadınla işin yok. Bak şimdi askere gideceksin. Orada rütbe sistemini göreceksin. Sen de aynı rütbe sistemiyle hareket edebilirsin. Bu kadın dersin bu kadar. Bu kadar ilerleyebilir. Buna daha fazla ilerleyemez. Niye olduğunu sorduktan sonra da belki söylersin. Söylemene bile gerek olmaz zaten. Tamam mı? Bu zaten ayrılmışsın, ilişkimiz vardı. Ee, ayrıldınız mı? Tam olarak anlayamadım. Bir dakika. Ha, ayrıldın. Tamam, sen ayrıldın. Ankara'da halasının yanında kalacakmış üç gün. Geç, geç bunları. Halamda kaldı işte. Yeni böyle bir teyzemde kalacağım filan. Hani senin teyzen yoktu. Ya işte biz baktık nüfus kayıtlarına. Meğerse teyzem varmış. Yeni çıktı bu teyze. Onun yanında kalacağım. Yersen. Çok da iyi. Adana kol böreği pişiriyor teyze. Artık birlikte yerler çayla birlikte. Tamam mı? Düşüncelerim bunlar. Gençsin, yirmi üç yaşındasın. Zaten bu ilişki çok uzun sürmeyecekti. Çok kafana takma. Bir tecrübe olsun. Kırmızı hapı bu şekilde almış olsun. Yoluna devam et. Askerdeyken bile sana söyleyeceklerim şunlardı. Şimdi ben asıl daha önemli kısmına konsantre oldum. Şimdi sen askere gidiyorsun abicim. İşini gücünü bırakıyorsun. Vatan için gittin. Orada bile kendini geliştirecek zaman dilimleri ayırmalısın. Asıl önemli olan o. Yani şu, ben askere gidiyorum altı ay. Bu dilimde ne yapabilirim? Bir şekilde bir monk mod gibi aslında. Bak, kitap oku. Kendini geliştir. Spor imkanları varsa spor imkanlarına sarıl. Silah kullanmayı öğren. Tamam mı? Askerlikle ilgili temel şeyleri öğren. Asıl askerliğin amacı budur zaten. Tamam mı? Çünkü sonuçta bir gün sivil hayatta bile vatanı koruman gerekebilir. Bunları öğrenmen lazım. Dostluklar geliştir. Hem e, komutanlarınla, üstlerinle, hem arkadaşlarınla, e, asker arkadaşlarınla dostluklar geliştir. Belki değişik bir coğrafyaya gideceksin. O bölgeyi tanı, bil. Bunlardır abiciğim. Bunlar. Buna konsantre ol. Kendine konsantre ol. Hatun da zaten Başkaları hatuna emin ol konsantre olacak. Koysantre olacak daha doğrusu. Yanlış söyledim.